Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kuru köfte tarifiyle sizlerleyim. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Yarım kilogramlık e, dana kıyma kullandım, orta yağlı. Bir adet de kuru soğanım var. Rendemin ince rendeledim. Bir çay kaşığı karabiber, kimyonum ve toz biberim var. üç diş de sarımsağım. Yarım çay bardağından birazcık fazla galeta unum var. Bayat ekmeğim yoktu. Galeta unu o yüzden kullanıyorum. Bir adet de yumurtam ve tuzum var. Bir çay kaşığı da karbonat ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen şimdi yapım aşamalarına geçelim. Ee, hemen kuru soğanımı ilk olarak ince rendelemiştim. Onu da ekliyorum. Arkadaşlar siz tabii ki arzuya göre kuzu ve koyun kıyması da kullanabilirsiniz. Ben e, genelde dana kıyma tercih ediyorum. Hemen şimdi üç tane ufak diş sarımsağımı ezmiştim. Onu da ekliyorum. Siz tabii ki e, sarımsağı da fazla sevenler ekleyebilir. Hemen galeta unumu da ekledim. Baharatlarımı az ekliyorum. Yani köftemin tadını önüne çok kesin istemiyorum. Yoğun baharat istemediğim için. Ben gördüğünüz gibi yumurtamı da ekledim. Tuzumu da ekliyorum. Ve şimdi hemen bir çay kaşığı dolusu karbonatımı da ekliyorum. Karbonatı niye ekliyorum? Hem köftem daha sıkı ve farklı lezzeti oluyor karbonatla. E, genelde her e, köftemde mutlaka karbonat eklerim arkadaşlar. Maydanoz eklemiyorum. Arada bazen anne köftesi diye e, yaptığım zaman maydanoz ekliyorum ama kuru köftede maydanozunu e, pek tercih etmiyorum arkadaşlar. Şimdi elimin avucumun içine iyice bastırarak e, köftemi yoğurdum. Ne kadar çok güzel elimize bastırırsak, hatta köftemi bu hamurunu e, tezgahımı da vurup da iyicene eziyorum ki daha güzel olsun diye. Şimdi hemen beklemeye alıyorum. En az iki üç saat bekleteceğim köftemi. Şimdi elimle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve düzlüyorum ki içi de güzel pişsin diye. Bazen bu köfte harcımı yoğurup geceden de bekletiyorum. O şekilde de farklı lezzet oluyor. Zamanım yoksa da iki üç saat bekletiyorum. Eğer hiç yoksa en az yarım saat bekletin derim köftenizi buzdolabında. Üzerini kapatıp da tabii ki arkadaşlar. Şimdi hemen köftelerimizi şekilledik. Kızartma işlemine geçebiliriz. Şimdi tavamı ocağımın orta göz ayarına aldım. Büyük ocağımın gözünde pişirmeyeceğim arkadaşlar. Çok hemen yanmasın köftem. İçi de güzel pişsin diye orta göz ocağımda pişiriyorum. Yağımı da tavamın alt tabanını kapatacak kadar koydum. Yani yarım çay bardağına bir tık fazladır yağ. Çok bol yağda da kızartmıyorum. Şimdi yağımı kızdırdım. Hemen köftelerimi ekliyorum. Çok az da altını kısıyorum ki hemen köftelerim haşlanıp da yani çok yanmasın diye. Yanında da patatesimi de kızarttım. Pirinç pilavımı da yaptım. E, normalde pirinç pilavı ve patates kızartması yanında da çok seviyorum. Güzel de bir menü olmuş oluyor.
Evet, hem alt üst çeviriyorum arkadaşlar pişen köftelerimi de. Bu şekilde hem dağılmamış oluyor ve daha çok güzel lezzetli oluyor. Dediğim gibi içine karbonat mutlaka eklerim kuru köftemde. Çok da severim. Yıllar önce e, bu tarifle yaptım ve daha çok sevdim içine karbonat ekleyince. Siz de deneyin. İnanın aradaki farkı göreceksiniz. Dediğim gibi ben maydanoz eklemedim. Pek kuru köftede tercih etmiyorum. Tabii ki siz arzuya göre maydanozu seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen pişen köftelerimi servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi tane tane pilavım da yanında pişti. Patates kızartmamla birlikte şimdi servise hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.